Bir bıçak sesi duydum. Tenimi değil, kalbimi kesen bir ses. Toprağa değil, vicdanıma akan bir kan kokusu. İlk kez o gün anladım. Asıl kurban kesilen hayvan değilmiş, benmişim. Ben o bıçağın ucundaymışım da hiç fark etmemişim. Sen de duydun mu o sesi? Bir koyun mu bağırdı? Yoksa içindeki bastırılmış benlik mi çığlık attı? Hep sandık ki kurban et demektir, kan demektir. Bir ritüel, bir alışkanlık, bir görev. Ama hayır, kurban Allah'ın kalbine tuttuğu bir aynadır. Göster bana neyi feda ettiğini, söyleyeyim kim olduğunu. İşte bu kadar yalın, bu kadar serttir Allah'ın sorusu. Ve cevap hep zor gelir insana. Çünkü en zor olan dışındakini değil, içindekini bırakmaktır. Hazreti İbrahim'in bıçağı oğluna yönelmemişti aslında. O bıçak insanlığın yüreğine dönmüştü. Kes artık hırsını, egonu, ben diye bağıran o arsız sesi sustur. Sen o sesi ne zaman susturdun? Kaç kez kurbanlık hayvanlar kadar cesur oldun? Kaç kez içindeki canavarı mezbahaya sürdün? Haydi söyle. Evet, hayvan kurban edilir. Çünkü içgüdüyle yaşar. Ama biz, biz içgüdümüzü hak sanıyoruz. Açgözlülüğümüzü hedef, kibrimizi kişilik, bencilliğimizi özgürlük diye etiketliyoruz. Ne çok etiketimiz var değil mi? Markalarımız gibi. Duygularımız da ambalajlı artık. Ama içi boş. Tıpkı bizim gibi. Bir zamanlar kurban paylaşılırdı. Komşuya giderdi, yoksula ulaşırdı. Şimdi ise derin dondurucularda çürüyen etler gibi vicdanımızı da dondurduk. Saklıyoruz, paylaşmıyoruz, bölüşmüyoruz. Ve her ben dediğimizde bir bizi daha öldürüyoruz. Takva ette değil, vicdana sinen kokudur Allah'a ulaşan. Peki sen en son ne zaman kokladın kendi vicdanını? Ne zaman baktın o yoksulun gözlerinin içine? O da senin gibi etten, kemikten. Ama yüreği seninki kadar taş mıydı?
Kurban bir tercih hakkıdır. Ya sen keseceksin içindeki hayvanı, o saldırgan, aç, doymaz, yırtıcı benliği, ya da o seni her gün azar azar yiyecek. Sessizce, sinsice, alıştıra alıştıra. Seni sen olmaktan çıkaracak. Ama sen hala ben diyorsun değil mi? Hala haklısın. Hala çok biliyorsun. Hala vazgeçilmezsin. Peki ya kurban? O nerede? İşte tam orada durur bıçak elinde. Titreyerek. Kesmekle bırakmak arasında. Cesaretle korku arasında. İnsan olmakla olmamak arasında. Ve işte o an anlarsın. Kurban bir ölüm değil, bir yeniden doğuş çağrısıdır. Şimdi bir soru var aklımda. Belki sen de kendine sorarsın diye paylaşmak istiyorum. Bugün gerçekten bir kurban sundun mu? Yoksa sadece bir hayvanı mı kestin? Çünkü kurban sadece kesilenle değil, paylaşılanla, hissedilenle anlam kazanıyor. Ve bazen en sessiz kurban kalbimizde unuttuğumuz merhamet oluyor.